Saçmaladım yine seni görünce. Ne akıl bıraktı ne de bir düşünce, suç kimde?
Küçükken karınca yavaş gidiyor diye alıp onu gideceği yöne doğru taşıyan bir çocuktum lan ben. Oğlum siz beni nasıl üzdünüz lan?
Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan.
Hep aynı sahneyle uykumu bölen umulmaz gerçek. Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle.
Eski sevgilimi başkalarıyla görünce zoruma gitmiyor artık. Annem, oğlum sen artık büyüdün, oyuncaklarını başkalarına vermelisin dedi.
Дашь слово, ты мне дашь, ты мне, ты мне дашь, ты мне дашь слово, ты мне дашь, ты мне, ты мне дашь. Дай мне слово, ведь я там.
Sağda solda diyormuşsun arkamdan ağladı. Aa çok ayıp. Ben hiç diyor muyum peşimden avladı?
Bana atacak bu kadar çamuru nereden buluyor diyordum. Bir süre sonra anladım ki kendinden dökülen parçalarmış.
Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldi.